Merhaba.
Merhabalar.
Ee, Uğur Batı olarak sizi hep kişisel gelişim ya da e, bu tarz konularla ilgili görüyorduk. Sanat çalışmalarının içinde yer alıyor musunuz? Biz mi fark etmedik yoksa bundan sonra yeni mi başladı?
Ya şöyle, inşallah kişisel gelişim içinde yer almıyorumdur. <laughs> Daha popüler bilim kitapları yazıyorum tabii.
Evet.
Şöyle, şöyle ifade edeyim. Ee, uzun yıllardır ben e, sanat yönetimi yapıyorum. Birçok ressamla koleksiyonlar hazırladık. Devrim Hoca ile çalışma e, yılımız çok daha eskiye dayanıyor. Benim Devrim Hoca hakkında yazılmış dört tane ayrı bağımsız kitabım var.
Öyle mi?
Tabii sadece düzenlediğimiz e, sergiler var. E, bazı koleksiyon çalışmalarını, bazı yatay eserleri, yani e, yağlı boya dışındaki eserleri birlikte çalıştığımız bazı projeler var ama dediğim gibi Devrim Hoca'nın dışında pek çok ressamla çalışıyorum.
Peki Devrim Hoca'nın sizdeki yeri nedir bu kadar? Hani hem daha önceden kitap yazdınız, şimdi de dünya çapında bir eser yaptınız.
Ee, şöyle, Devrim Hoca'nın kendisi bu arada dünya çapında Türkiye'nin ikon ressamlarından biri. En önemlisi kendi tarzını dünyaya kabul ettirmiş ressamlardan biri. Ee, Devrim Hoca'nın e, kitabın adını Yatay Derinlik koyduk. Ee, sebebi bir konsepti anlatıyor. Devrim Hoca'nın iki tip derinliği var. Bir tanesi dikey bir derinlik, kendi yarattığı imgelerin gücü. Yani şöyle ifade edeyim, Devrim Hoca bir, önce bir çizgi ressamıdır. Çizginin hareketiyle mükemmel bir e, ritim yakalanır. Ritim kendi içerisinde dağılır, özel bir harekete döner. E, bu kompozisyon Devrim Hoca'yı en iyi anlatan, hani Devrim Hoca'nın şöyle düşünelim, özü, tözü ve sözü gibi olan bu üçleme Devrim Hoca'nın e, dikey derinliğini ifade eder.
Çok güzel.
Bir de Devrim Hoca'nın yatay derinliği vardır ki o da evrensel düzeyde değerlendirilmelidir. Ee, burada mesela e, sevgili Evrim Erbil'in e, yani oğlunun Erbil Kare'de yaptığı cikle metal baskıları görüyorsunuz. Özgün bir tarz. Onun haricinde e, Devrim Hoca'nın marküterileri vardır, batikleri vardır, e, nakışları vardır, halıları vardır, kilimleri, vitrayları, plexiglasları.
Halılar üzerine yaptı.
Bu da Devrim Hoca'nın yatay derinliği ifade eder. Bu kitapta da gösterge bilim, retorik, sanat, felsefe ve düşünce, edebiyat gibi disiplinlerden faydalanarak hocanın dikey ve yatay derinliğini analiz etmeye çalıştık. O anlamda özgün, hoş bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Siz nasıl baktınız kitaba? Yani size ilk geldiğinde, teklif edildiğinde e, kitap, e, ne düşündünüz? Yani nasıl kurgulamayı düşündünüz? Tabii ki mutlaka bir plan yaptınız.
Şu, tabii şöyle, zaten bu e, şu an içinde bir parçasını gördüğünüz MAJİ Art, sevgili Gaye Donay ile birlikte e, yaptığımız Yatay Derinlik sergisinin kitabı. Yatay Derinlik sergisi de kendi içerisinde iddialı bir sergiydi. Çünkü Devrim Hoca'nın e, erken dönem eserlerinden bugüne kadar gelişimini gösteren eserleri farklı e, üsluplarda ele alan bir sergiydi.
Konsept, sergi artı kitap ve diğer projeler şeklinde tasarlandı. Dolayısıyla zaten serginin konsepti çıktığında kitabın konsepti de ortaya çıkmıştı.
O zaman MAJİ Art e, Galeri'de önemli bir e, ilke imza atıyor. Aslında galerilerin misyonları da e, bu olmalı, değil mi?
Tabii, e, MAJİ Art önemli bir sanat üretimi e, yaptı ve zaten vizyonu da böyle sevgili Gaye'nin. E, sonuçta e, sadece e, bir e, sergi değil, sanat geliştirme ve marka yönetimi operasyonu gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunun içerisinde etkinlikler, şu an içinde bulunduğumuz lansman da bunlardan biri. Bunun içerisinde yayınlar, makaleler, aslında çepeçevre, hani panoramik derler ya da üç yüz altmış derece derler. Bence Türkiye'de güzel bir tarza örnek veriyor. Yani sadece bir sergi değil, yatay genişlemeleri, yanal alanlardaki e, ressamın e, özgünlüğünü, dehasını ortaya koyan çepeçevre bir iş, öyle değerlendirelim.
Evet. Son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, Profesör Doktor Uğur Batı için sanat nedir?
Ee, yaratımın özü, e, şöyle düşünün, e, sanat aslında antropolojik bir çıktı. E, eğer bugün biz yapay zeka, algoritmalar üretiyorsak, devletler, medeniyetler, hukuk sistemleri kurduysak, bunda sanatın çok büyük payı var. Sanat insanın e, üretim anlayışıyla birlikte gelişmiş, onu estetize etmiş çok özel bir form. İyi ki var.
İyi ki var.
Yoksa olmazdık.
Sanatçı, sanatçılar dünyayı değiştirebilir mi?
Ee, iyi yönde sanatın dünyayı ve sanatçının dünyayı değiştireceğini düşünüyorum. İnşallah etkileşimli, katılımcı, demokrat, özgür toplumlarda buna dünya çok daha fazla fırsat tanıyacaktır.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.